Evet arkadaşlar. Günlük rutin neler yapmamız gerektiğini şu an bu videoda göstereceğim. Abi hesabı açtınız. İlk giriş yaptınız. Günlük. Önce bir yerde ödüller varsa hepsini toplayın. Ödülleri toplamak diyelim buraya. Hep beraber ödülleri toplayalım bir dakika. Daha sonra şu ödülleri de alın. Burada bir şeyler varsa. Güzel. Para geldi. Daha sonra topladığınız craftlara bakın. Genel olarak bayağı bir craft toplamışız. Bayağı item toplamışız, craft malzemesi. Craftlar dediğim, o konuşamadım orada, engelli gibi oldu biraz. Her neyse. Bunları topluyorsun abi. Tamam mı? Daha sonra daha bitmedi burada işimiz. Daha işlerimiz bitmedi. Collect'te bir şey varsa onları iade veriyorsun. Bak buradan bir şeyler geldi. Gece bunlar nerede düşüyor falan, bunlara bakıp bunları verebilirsin. Gördüğün gibi grow rate'i hayvan gibi arttırdı. Ya bunları yapabilirsin sen de. Bak Sharp Twin Sword, Rusty, Light Quid. Bunları satabilirsin, kırabilirsin. Yani her şeyi yapabilirsin. Bu kısmı zaten farmla kasıyorsun. Her neyse, günlük yapmamız gereken şeylere devam. Toplamaydı bu kısmı. Böyle toplamayla ilgili her şeyi alın. Daha sonra abi guild görevlerine geliyoruz. Buradan French New seçerseniz daha iyi olur. Sandıklardan güzel şeyler atma ihtimali var. Şansınıza bond olarak ama kullanırsınız. Günlük rutin, check-in, donate. Bunları yapmanız lazım. Orders günlük görevdir. Daha sonra bir BF'ye uğrayın arkadaşlar günlük. Bunu videomuzda söylemiştik bir önceki videomuzda. Abi BF'ye geliyorsun günlük 2000. Tamam bak BF'ye geldin zaten 2000'i kasarsın. Her türlü BF'ye gelelim.
Abi BF'de ha bir an bozuldu sandım ya. Buraya geliyorsun, günlük. Günlük olarak 20 tane malzemelerden, bu malzemelerden alabiliyorsun. Bunun parasını special'dan kasabilirsin. Günlük bir saat special yapmanda fayda var. 3000 3000 buradan gidecektir. Yani buradaki malzemeleri de alabilirsin. Bu kısım. Donate to Guild. Güzel etkinlik bitirdik. Çok iyi. Bunları günlük yap. Günlük bir saat. Bunları ayırsan tamamdır zaten. Craft'a gelelim. Evet. 30 parça kalmış. Yani bitti neredeyse gördüğün gibi. Günlükten gelen ha, o zımbırtı yok. Neyse. Bu arada collect'teki şeyler fazlaysa satabilirsin. Bunları alınıyor. Mutlaka alınıyor. Onları fulllemek isteyenler çok oluyor çünkü. Daha sonra Quest'e geliyoruz abi. Günlük questlerimizi alıyoruz. Levelimize uygun olanları. Bunlara başlıyoruz hocam. Bunları günlük yapmak zorundayız. Neden diye soracak olursanız, bunları yaparsak bölge olayı oluyor. Bu bölge olayı dediğim şey, bölge olayı garip oldu. Grade olayı. Mesela Grade B Bronze 2. Bu günlük seviyenizi arttırıyor buradaki gördüğünüz gibi. Gelen XP'yi arttırır. Gold'u arttırır. Bu ileriki seviyelerde buranın 41-42'sine bıraktığınızda slotları rahat kesmenizi sağlar arkadaşlar. Bunu da size böyle anlatayım. Şimdi bunları bitirdik diyelim. Günlükleri bitirdim diyelim. Site'ları yaptım. Site'lar zaten rutin olarak yapmanız gereken şeyler değil. Dungeon'ıma geldim.
Land of Prosperity, Frost of Training, bunların ikisini yap. Hangisini yaparsın bilemeyeceğim. Sonra arada kalan vakitte 2 saat falan burayı dönmeye çalışırsan rahat oyunu oynayabileceğine inanıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Günlük rutin olarak bunları yaparsan birkaç günde mavi itemi craftlayabileceğine inanıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.